Ama idareye ayıktırak göndersinler o deliği buradan ha kardeş.
Ha baba, doğru konuşun. Göz gördün mü de gönül katlanmaz.
Yasin cezaevinde rahmetli olmuş.
Haberim var amca.
Ne yaptın yeğenim? Bir gelişme var mı? Yeter artık beklediğimiz.
Sen rahat ol amca. Öyle bir plan yapıyorum ki hem intikamımızı alacağım hem de hapis olmayacağım. Her zannetme ki cezalardan korkuyorum ha. Ama bu maç uzayacak belli ki. Ben dışarıda kalıp bu maçı sonuna kadar yönetmem lazım.
Ben de varım. Elimden ne geliyorsa yaparım.
Sen ailemizin başında dur yeter amcam.
Allah seni korusun yeğenim.
Allah seni başımızdan eksik etmesin. Adana'dan misafirler gelecek. Onlara bir mangal yakalım baba.
Tamamdır abim benim, sıkıntı yok. İzle sen kardeşlerini şimdi bak nasıl şov yapıyor.
Aman koyayım. Her şeyi biz hazırlıyoruz. Sen bizim üstümüzden prim yapıyorsun. Ne leş çocuksun lan sen?
Ne oldu abi ya, daha geçen gün ben yapmadım.
Abi, bir fotoğraf çekelim. He, şimdi bizimkiler geldi.
Abi bizde de çekilir mi ya?
Gel baba.
Amına koyayım, kaç senedir biz buradayız. Bizimle bir fotoğraf çekilmedi.
Senle de çekilek süslü dayı.
Siz isteseniz de ben çekilmeyeyim şimdi.
Canın sağ olsun.
Senin de.
Oğlum bu fotoğraf gayrimeşhur sayfalarına düşer ha.
Namusuma beni de etiketle, bin takipçi gelir. Altına ne yazacağım?
Mekanın sahibi geri döndü.
Verdim, Allah kabul etsin. Elinize kolunuza sağlık abi. Allah razı olsun. Ana.
Oğlum.
Hoş geldin ana.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Kurban mı kestiniz?
He ana, Yasin Ağa'nın ruhu için.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun abi.
Oğlum, Charlie'nin okulunda da bir çocuğun babası trafik kazasında rahmetli olmuş. Ona da bir yardımınız dokunsa ya.
Vallahi anacığım artık patron abim. Ona söyleyeceksin yani böyle işler.
Yaparız ana yaparız. İşin içine girince gördüm ben de. Helal olsun kardeşime. Ne kazansa hayır yapıyormuş. Haberimiz yokmuş vallahi. <laughs>
Allah razı olsun. Oğlum zaten vererek çoğalan tek şey sadakadır.
O ne lan? Karın memesini tutar gibi tutuyor. Oğlum şöyle tutacaksın, böyle de saplayacaksın.
Süslü dayım iyi saplar.
Ben de hesaplarım, iyi bilin.
Şunlara bak, istedikleri zaman nasıl da güzel güzel geçiniyorlar.
Eyvallah. Al baba, teker teker götür.
Vay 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 vay.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Şükür getirebildik seni Mersin'e.
Eyvallah. Nasılsın Onur'um?
Sağ ol baba, seni sormalı.
İyidir, sağ olasın.
Gel baba.
Sağ ol kardeş. Selamun aleyküm arkadaşlar, kolay gelsin.
Geçmiş olsun abi.
Oo, altın çocuk. Dur bir bakayım sana. Ulan her gün biraz daha karizma oluyorsun ha.
O senin bakan gözlerinin güzelliği abim benim.
Eyvallah. Sağ ol.
Yenge ekmeği versene sana zahmet.
Şunlara bak. Onur da iki yüzlerine girince götleri başları nasıl oynuyor.
Abi yol ver, götlerini başlarından ayırın bunların.
Oğlum sen de bir dur amına koyayım. Çalmadan oynayın. Abi sen de bunun yanında böyle şeyler konuşma ya.
Yenge ayranı da versene sana zahmet.
Sami kardeş, vallahi sevindim seni gördüğüm ha.
Eyvallah, biz de seni gördüğümüzde seni.
Onur'um. Sağ ol kardeş. Cenazeye gittim. Şeyhimiz ortalarda yoktu ha. Kimse nerede olduğunu da bilmiyor. Biraz kafasını dinleyecek diyorlar ama öldü mü, yaralı mı belli değil ha.
Bir şeyler olduğu kesin. Cenazeye de gelmediğine göre.